Neden, neden, neden hala Green Card çekiliş başvuru tarihleri bu sene açıklanmadı? D V yirmi yirmi üç Green Card çekilişlerinden bahsediyoruz. Her sene normalde Ekim ayının başında başlayıp Kasım ayının ortasına kadar sürer bu başvuru süreci. Geçen sene hatta iki bin yirmi yılında yedi Ekim'de başlayıp on Kasım'a kadar sürmüştü. Amerika Birleşik Devletleri'nin resmi sitesinde Eylül ortasında duyurulur bu tarihler. Ama bu sene ne oldu? Bu süreç biraz gecikti. Bu videoyu çektiğimiz an yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi bir ve hala bu süreç açıklanmadı. Belirsizlik de olunca tabii ki birçok söylenti devam etmekte. Bu söylentiler arasında bu sene çok farklı bir çekiliş olacağı ya da işte normalde elli beş bin kişi alınırken bu kişi sayısının bu sene yükseleceği şeklinde çok asılsız söylentiler var. Bunu şu anda hiçbirine inanmamak lazım. Kimisi tutabilir ama böyle bir resmi açıklama yok. Tarihler konusunda da birçok söylenti var. Bunlara da şu anda güvenmemek lazım. Çünkü resmi sitede herhangi bir açıklama olmadı. Bu resmi siteler hangi siteler peki? İlk olarak normalde Green Card çekilişinin yapıldığı D V program nokta state nokta gov sitesi. Diğer bir site ise travel nokta state nokta gov. Bu siteler haricindeki diğer yerlerdeki bilgilere güvenmemek gerekiyor. Ben de zaten burada herhangi bir tarih ya da herhangi bir bilgi yayınlanmadığı sürece bunu sizlere aktarmıyorum. Bu tarihler her an belli olabilir. Zaten o tarihler belli olduğunda ben hemen bununla ilgili de bir video yapacağım. Burada yeni olanlar için bu süreci ben de geçirdim. Green Card çekilişlerine katılıp Green Card çekilişinden Green Card kazanıp daha sonrasında Amerikan vatandaşlığına uzanan bir yolculuk söz konusu oldu ve Amerikan vatandaşı oldum. Eşim de aynı şekilde. Ecem zaten tanıyanlar bilir. O da Green Card sürecini tamamladı. Yani biz de aslında bu sürecin içinden geçtik. O yüzden böyle her sene bununla ilgili videolar yapıyoruz. Yaşadığımız tecrübeleri sizlerle paylaşıyoruz. Her sene olduğu gibi bu tarihler belli olduktan sonra tekrar bir video yapacağız ve onun sonrasında başvurular açıldığında ücretsiz Green Card başvurusu nasıl yapılır adım adım ekran paylaşarak sizlere göstereceğiz. Bakalım bu sene herhangi bir değişiklik olacak mı? Merakla bekliyoruz ve sizlerle bunu paylaşacağız. Bu arada çok güzel videolar biriktirdik. En son bir Türkiye'ye gidip geldik. Bununla ilgili güzel bir yolculuk videosu gelecek. Türkiye'de yaptıklarımızla ilgili Amerika'daki zaten videolarımız devam edecek. Bu hafta sonu itibariyle güzel bir seri gelecek. Bu önümüzdeki aylarda çok daha fazla video yayınlamayı planlıyoruz. O yüzden bizi takipte kalın diyelim. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.